Telefonunda karıştırıyordum rehberini. İşte adı güzel diye bir isim vardı. Sordum Murat abiye. Ya adamın adını mı unuttun, adı güzel yazdın dedim. O da dedi ki yo adamın adı öyle. Ben böyle kaldım. Adı güzel oğlum gel buraya. Hani anası babası üşenmişler ad koymaya. Adı güzel olsun bitsin. Tamam.
Ben hazırsanız söylüyorum. Şehir efsanesi sanıyordum ben bunu. Lakin ki değilmiş. Hatta kız galiba 96'lı falan TED Ankara Koleji'nden. Yani ifşa ediyorsam da özür dilerim ama bence bir anne baba niye yapar bunu yani kızına? Kızın adı Yarra. Yarra.
Benim adım Sancakay. Abimin adı Moğoltay. Kuzenlerimin adı Ersogun Akbar, Gökbörü Saltar, İlteri Sancar. Bir de annemin adı Sabah Feri. Oldukça ilginç.
Ha, bu başlığı nasıl yeni görüyorum ya, inanamıyorum. Abi benim duyduğum en garip isim Efsane. Soyadı Şakacı. Efsane Şakacı. Ama bu erkek de değil, kız. Çok hiç de şakacı değil yani. Evet değil. Şaka yapmıyor. Ana babası yapmış şakayı.
Abi söylemeyi unuttum. Uzaycan'dan sonraki duyduğum en garip isim dershanede. Üniversite sınavına gireceğiz falan. Bir tane hatun var. Paso full çekiyor böyle sınavlarda, denemeler. Adını sordum. Kabe Nur dedi.
Şimdi size adımı ifşa edeceğim. Adım Güneş değil. Güneş benim lakabım. Adım Olgu. Evet. Arkadaşlarım ilk duyduğu zaman ne falan filan oldu. Mesela abim ismi de çok garip. Odhan. Kardeşim var Okyanus. Küçük kardeşim Ongun. Biz çok garibiz.
Saniye. Saniye.
Allah aşkına.
Bu arkadaşın ismi Saniye. 60 yaşına geldiği zaman bunu artık dakika diyeceğiz.
Senden önce biliyorum ha.
Bizim arkadaşın lisedeki sınıfına yeni biri gelmiş. Adın ne diye sormuş. O da istemeyen demiş. O da bağırmış tabii. Ne istemiyorsun lan, alt tarafı adını sorduk demiş.
Benim duyduğum en garip isim Mustafa. Özlenen. <laughs> Aslında güzel bir isim. Gerçi ben bu konuda konuşamam. Adım Aşarhan yani. O yüzden susuyorum. Eyvallah, çok teşekkür ederim.
Zemzem. Su gibi olsun diye herhalde. Ne bileyim.
Gelen uyarı üzerine dekoltemi kapattım. İşte açıp dikkat çekmeye çalışıyorsun falan dediler. Böyle bir niyetim yok ama neyse. Yabancı isim oluyorsa Boli Bolingoli Mbombo. Kendisi futbolcudur.
Bir tane isim, bir kız vardı. İsmi Yarra. Hı? Yarrağım ne haber? Böyle isim mi olur lan?
Yarra diye isim var arkadaşlar. Ya bir düşünsenize. Yarra! Yarra!
Tamam, söylüyorum. Abdurrezzak Hacı Bozanoğulları ilkokul arkadaşımdı. O zamanlar tuhaf gelmiyor da şimdi buluştuğum Abdurrezzak kanka demek koyuyor.
Bundan bir iki sene önce mağazada çalışıyordum. Fatura kesmek için adama ismini sordum. Normal birlik dedi. İsminiz normal mi dedi. Sence normal değil mi dedi. <laughs> Böyle sonra uzaklara böyle daldım gittim.
İsim olarak çok garip değil ama görev bazlı pozisyon eşleştirmesiyle garipleştirdiler abi. Bizim şirketteki eski satın alma müdürünün adı satılmıştı. Hani adama yazık değil mi? Aynı espriyi 982 kere bir gün içerisinde falan çekiyor. Ne zor imtihanlar var Rabbim ya.
Bilgi Bilişim İşlem İndeksleme Dijital Arşiv bölümünde çalışıyordum. Ondan sonra orada bana bir isim geldi. Tövbeler tövbesi. Adamın adı Baba, soyadı Hadigir. Baba Hadigir.
Duyduğum değil de okuduğum var bir tane. Kiçkinebike. Evet, tekrar ediyorum. Kiçkinebike. Küçük hanım demekmiş. Hakaret gibi, böyle küçük hanım mı olur?
Bir arkadaşımın edebiyat hocası çocukların ismini ünlemle nokta koymuştu. Sen edebiyat hocasıysan çocuklarının günahı ne? Yazık değil mi o çocuklara?
Mükemmel. Bak tamam, performansınız mükemmel olabilir. Hunharca kendinizden geçip bir şaheser yaratmış da olabilirsiniz. Ama bunu nispet yapar gibi niye çocuğa yansıttınız? Bu ne kendini bilmezlik. Bu ne vurdum duymazlık. Megaloman manyaklar. Hacım bir çocuk yapmışız.
Bizim oralarda Recep'e İrecep, Ramazan'a Iramazan, Rukiye'ye Ulkiye, Fatma'ya Hatma, İbrahim'e İbrahim, Osman'a Usman.
<laughs> Duyduğum en garip isim Şeyime. Kızla bir yere gitsen otur deme şansın yok. Şeyime otur. <laughs> Neyine oturayım? Şeyime otur. <laughs>
Onun adını ilk duyduğumda "Tanrım, Ekmeleddin de ne?" dedim.
Duyduğun en garip isim. Üresi.
İsim değil de soy isim var. İbrişim. Totoş. İnsanın neden soyadı Totoş olur? Çocuğun soyadı Totoş.
Duyduğum en garip isim bir gün eve davetiye geldi. Açayım bir bakayım dedim kimin düğünü. Abi davetiyede Emrah'la Ahmet'in düğününe hepinizi bekleriz yazıyor. Ben şok, ben iptal. Bir insan kızına niye Emrah ismi koyar ya?
Duyduğum en garip isim tamam. Ben bu sene sigorta kurumunda SGK'da staj yaptıydım. Bağlıyorum böyle emekli maaşı bağlıyordum. Bir dosya geldi. Adamın ismi tamam. Soyadı ne? Yeter. Tamam yeter. Böyle isim olur. Tamam yeter.
Duyduğum en garip isim Tansiyon ve kendisi bir hemşire. Tamamen bir misyon için yetiştirilmiş. Tansiyon hemşire. Süper kahraman gibi ya. Lağmana kan almaya yetiş tansiyon hemşire diye çağrılıyorsun. Düşünsene.
Şimdi benim kızın adı Rakısu. Dediler ne kadar garip bir isim. Ule! Hande su, Nida su, ılık su. Sulu sulu isimler koyup durursunuz. Ben de dedim Rakısu koyuverin. Garip dediler. Bana garip gelmedi yani.
Geçen yine böyle hastaları arayıp randevu alıyoruz. Kadının adı Küçük Hanım Koptagel. Gülmekten altıma işemiştim <laughs> yanlış hatırlamıyorsam.
Duyduğum en ilginç isim Maşallah. Ama maşallah değilmiş. Ben maşallah dedim, kızdı bana maşallah teyze. Tek Leyle'ymiş. İsim çok normal ya. L'si sorun oldu.
Bugüne kadar duyduğum en garip isim tamamdı. Bir aile, bir insan evladı neden çocuğunun ismini tamam koyar? Nasıl bir mantık hatasıyla doğdunuz? Neden yani? Tamam oldu, bu kadar iyi. Tamam yaptık, bitti. Tamam. Hı. Çocuğun sorduğu her soruya onay veriyor musun?
Şimdi ben daha yeni az önce çok değişik bir isim duydum. Teyzenin adı Totoş. Totoş, evet Totoş. Hiç kalamıyorum. <laughs> O anki şok. Haykırarak tepki verdiğimde teyze şey dedi. Cem Karaca'nın annesi Toto dedi. Bilmiyor musun?
Bir zamanlar bu benim ismimdi. Ezel dizisinden önce. İsminiz nedir? Ezel. Anlamadım. Ezel. Ecel mi? İzel mi? İzem. Gazel. Ezan. Özal. Hepsini geçtim de. Kim çocuğun ismini Ecel koyar ki?
Ya bununla ilgili bir hikaye anlatacağım hemen size. Benim bir tane küçük mahalleden bir çocuğun ismi Rahmetullah'tı. Bunu babası namaza götürmüş. Hoca Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah deyince bu da bağırmış Esselamu Aleyküm ve İmam.
Şimdi geçen damlalarda oturuyoruz. Babaannesi dedi ki kızım hakırlar gelecek, rahatsız olur musunuz? Hakır.
Yani bana illa halamın adını söyleteceksiniz değil mi? Söylüyorum. Benim halamın adı Fındık. Fındık. Nasıl bir kafayla çocuğun adını Fındık koyarsın acaba? Fındık ya, fındık.
Benim duyduğum en garip diye bir şey yok. Çünkü bir sürü arkadaşım var adı farklı olan. Yani çok fazla olmayan. Kral, Emek, Töre, Yazgülü, Efsane, Temmuz, Atlas, hatta Atlas'ın kardeşi Okyanus. Yani bu biraz alışık olduğum bir durum.
Sanırım Zozan. Ondan garip bir isim duymadım.
Valla duyduğum en garip isim bilmiyorum da en garip soy isim benim soy ismim herhalde. Azan diye soy ismi mi olur amına koyayım ya? Büyük baba, seni saygıyla anıyorum ha.
Sücattin. Ya ben de anlamamıştım ilk seferde ama tekrarlıyorum. Sücattin. Sücattin. Anlayana kadar canım çıkmış çocuğun ismini.
Ah, bu resmen bir gönül yaramdır. Bugüne kadar duyduğum en garip, en orijinal ve en çok kıskandığım isim. Adamın adı Ali Atabak. <laughs> Şaka değil. Marmara Üniversitesi'nden bir arkadaş. Soyadı Bak, adını Ali Ata koymuşlar. Çok güzel hareket.
Abi benim duyduğum en garip isim 5000'eydi. 5000'e lan. Ay nasıl bir anlamı olabilir ki 5000'e? Aile hangi kafayla koydu acaba o ismi ya? 5000'e ya.
Benim arkadaşımın adı Suyum. Başak Suyum Özel. Tabi bunda Taşak Suyum Özel diye dalga geçiyorlar. <laughs> Biz bugün şey oynuyoruz. Şişe çevirmece oynuyoruz arkadaşlarla. Anneme de anlatıyorum küçük. Anne suyum geldi. Annem şok. <laughs>
Ay ben bir tane isim duydum, gerçekten garip ama hani bunu duyduğumda şok oldum. Bunun annesi babası bu ismi bu kıza nasıl koymuş dedim böyle bir. Oha falan oldum yani. Kızın adı Çırıl. Soyadı da söylüyorum. Soyadı da Çıplak. <laughs> Yani kızın adı Çırıl.
Lisede bir arkadaşımız vardı, adı Karsel. Bu arkadaşımızın bir de kız kardeşi vardı. Adı Çığsel. Bu arkadaşımızın bir de abisi vardı. Adı Aksel. Biz de hep kullandıkları ad Turkcell'de dalga geçerdik. Böyle de komiyiz işte.
Ya arkadaşlar kayıyoruz bir gün. Skateboard. Toplandık, Migros'un önündeyiz. Çocuk böyle annesinin elini bıraktı, koşturdu bize doğru. Annesi seslendi. Uzay Can dedi. Uzay Can. Uzay Can.
Tayyip.
Duyduğum en garip isim. Birisi şu Ütopya yarışmasında bir kız vardı, Kurretülayn. Bir de geçenlerde biri eklemiş duvarımda. Adı Heybetullah. Hayır, isme bakınca ben de heybetli bir şey bekledim. 30 kilo saçma salak bir tipti.
Ya bunu eski sevgilim hep anlatırdı. Abisinin harp okulu mezuniyeti. İşte derece yapanların ismini bağırıyorlar. Bir bilmem ne bilmem ne. İki olgun portakal. Hayır, askeriyedesin, gülemiyorsun da.
Abi bence Türkiye'deki en garip isim bu. İsmi kızın Yarra. Hani Yarra diye isim mi olur? Yani neyin kafası, nasıl koydunuz? Düşünsene sevgilisi sahiplenmek için ne diyecek yani? Yarrağım aşkım bir tanem.
Duyduğum en garip isim Bakiye. Soy ismi de Yetersiz. Bu isim gerçek arkadaşlar. Var yani, böyle bir kadınla tanıştım. Bakiye Yetersiz.
Teyzemin eltisinin ismi Kutu. Sonra başka biri daha var, adı Fındık. Ben çocuğumun adına Anpunçir koyacağım. Ya da Haşhaş da koyabilirim. Değişik şeyler düşünüyorum.
Duyduğum en garip iki isim var ve ikisi de gerçek. Samsun'da bir Çükmen, kardeşi de Balçuk denen iki tane isimli kardeş var.